Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bu bölümde Murat Padak hocamızın Türkiye Diyanet Vakfı'ndan çıkan Bir Sayfa Bir Ayet Bir Hikmet adlı eserini inşallah inceleyeceğiz. Güzel bir eser, tavsiye edeceğimiz bir eser. Yani sohbetlerimizde kullanabileceğimiz güzel hazırlanmış, etkileyici bir sunumu var. Yani bizim beğendiğimiz bir yazar kendisi, hocamız, değerli bir hocamız. Burada mesela bir ayet-i kerimeyi yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nur suresinin 56. ayeti kerimesini yapmış. Ve akimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Namazınızı kılın, zekatınızı verin ve peygambere itaat edin ki merhamete mazhar olasınız. Mesela demiş ki namaz ve zekat kardeştir. Birbirinden ayrılmazlar. Namaz kulu Rabbine bağlar, zekat ise kulu kula bağlar. Namaz kul ile Rabbin arasını iyi yapar. Zekat ise kul ile kulun arasını iyi yapar. Namaz ahirete yönelik bir ibadettir. Zekat ise dünyaya yönelik bir ibadettir. Namaz bedeni bir ibadettir. Zekat ise mali bir ibadettir. Namaz gönlü arındırır, zekat malı arındırır. Namaz manevi lezzet verir, zekat maddi ve manevi lezzet verir. Namaz Allah'a karşı uhrevi bir sorumluluk iken zekat hem dünyevi hem de uhrevi bir sorumluluktur. Namaz Allah hakkıdır, zekat öncelikle kul sonra Allah hakkıdır. Namazın kendisine ait tadili erkan ve huşu gibi manevi emirleri olduğu gibi zekatta da minnet etme, etmeme, başa kalkmama, gizli verme ve zekat verdiği kişiyi istismar etmeme gibi emirleri vardır demiş. <clears throat> Namaz da zekat da tüm dinlerdeki müşterek ibadetlerdendir. Her peygamber kendi halklarına bu ibadetleri öğretmişlerdir. Bu iki ibadet evrenseldir. Hz. İsa kendisini Yahudilere tanıtırken özellikle namaza ve zekata vurgu yapmıştır. Evet, güzel bir eser. Farklı farklı suretlerde, farklı farklı surelerden farklı ayet-i kerimeler var. Başlıklar da çok güzel. Etkileyici başlıklar koymuş, dikkat çekici başlıklar koymuş. Tavsiye edeceğimiz bir eser. Allah razı olsun. Rabbim ilmine bereket versin.